Evet sevgili takipçilerim, merhabalar. Size bugün önemli bilgiler aktarmaya çalışacağım. Ee, bu arada abone olanlar, olmayanlar, e, sizlere sesleniyorum. Yaklaşık e, beş bine yakın bir abonem var ama abone sayısının artması ve izleyici sayısının artması bize tabii e, gaz veriyor, bizi motive ediyor. O yüzden de abone sayımızın artmasını istiyoruz. Takipçilerimizin fazla bizi seyretmesini istiyoruz. Önemli gelişmeler var. Bu önemli gelişmeler arasında neler var? Grip ve korona çifte dalga meselesi var. Efendim yeni bilet fiyatları var ve yirmi yılın en yüksek yardımı geliyor. bir Ocak'tan itibaren, yani bu vatandaşlık, Bürgergeld denilen olay ve tabii farklı konular var, önemli konular var. Bizleri yakından ilgilendiren mevzuları sizlerle paylaşacağım. İlk önce şu kabusa bir geri dönelim. Kabus tekrar geri geliyor. Grip ve korona Almanya'da çifte dalga gelebilir açıklaması var. Tabii bu açıklama kimden geliyor? Yetkililerden. Almanya'da koronavirüs salgında sayılar tekrardan yükselişe geçerken grip sezonu da açılmak üzere, uzmanlar çift dalga uyarısında bulunuyor. Almanya'da koronavirüs salgında vaka sayıları tekrardan yükselişe geçti. Bununla beraber grip sezonunda girmek üzere olduğu mevcut dönemde uzmanlar çifte dalga uyarısında bulunuyorlar. Ee, özellikle hastanelerdeki doluluk oranında sınıra gelinebileceğinin altı da çiziliyor. Alman İmmünoloji Birliği Başkanı Profesör Carsten Watzl konuyla ilgili yaptığı açıklamada, pratikte geçen iki yılda bu grip sezonu söz konusu değildi. Bunun nedeni maske zorunluluğu, mesafe kuralı ve sosyal temas kısıtlamaları idi. Bu kış grip dalgası büyük bir ihtimal gelecek diye kaydetti. Grip dalgasının nedenle ağır geçeceği ise bilinmiyor. Gripteki vaka sayıları korona salgından önce de yıldan yıla değişkenlik gösteriyordu. Son olarak grip dalgasına atlatan Avustralya'da korona dönemi öncesinde göre grip dalgası daha önce başladı ve daha ağır geçti. Genel manada ise büyük bir değişiklik söz konusu olmadı. Watzl, Almanya'da bir grip dalgasının aşağı yukarı bu şekilde geçeceği e, kanaatinde olduğunun sözlerini ekledi. Yani grip ve korona gibi önemli iki tane virüsle buluş, buluşacağız, boğuşacağız, mücadele edeceğiz. O yüzden dikkatli olmak lazım. E, maske kuralı varsa uymak lazım. Geçen gün e, Almanya Cumhurbaşkanı Sayın Steinmeier trende maskesiz bir görüntü, e, resim paylaştı. Yani onun ekibi tarafından paylaşılan bir resim ve büyük tepkilere yol açtı. Biliyorsunuz trenlerde, toplu taşımada maske şartı hala devam ediyor. Pandemi nedeniyle uzun bir süre insanlar grip virüslerine maruz kalmadı. Özellikle hiç gribe yakalanmayan çocuklar söz konusu.
E, bu nedenle çocuklar ağır grip virüsüne karşı daha hassas ve enfeksiyon riski daha yüksek. Avustralya'daki dalga hasta olan kişiler yüzde ellisinden fazlasını çocuklardan oluşuyor. Şimdi gelelim, e, emlak vergisi var aslında. Emlak vergisi evi olanlar için çok önemli. Yani Almanya'da evi olanlar için emlak vergisi otuz bir Aralık'a kadar zamanı var. Ama ben e, size öncelikle Almanya'da son yılın en büyük sosyal yardımından bahsedeceğim. Ee, sevgili takipçilerim, Almanya'da son yirmi yılın en büyük sosyal yardımı bir Ocak'ta başlıyor. Almanya Çalışma Bakanı Hubertus Heil, vatandaşlık ödeneğinin son yirmi yılın en büyük sosyal yardımı olacağını ifade etti. Önemli bu. bir Ocak'tan itibaren çalışmayan, sosyal yardım alan herkesi çok yakından ilgilendiren bir mevzu. Tabii buna tepkiler de geldi. Yani biz çalışacağız, onlar çalışmadan bizim kadar para alacaklar. Bu nasıl adalet gibi tepki verenler de var ama olacak tabii bunlar. Şimdi Almanya'da vatandaşlık parası yeni yılla birlikte yürürlüğe girecek. Almanya Çalışma Bakanı Hubertus Heil bununla alakalı açıklamalarda bulundu. Vatandaşlık ödeneğinin son yirmi yılın en büyük sosyal yardımı olacağının altını çizen Heil, yardıma muhtaç insanları güvenilir bir şekilde koruma altına almak istiyoruz diye kaydetti. Hubertus Heil konuşmasının devamında söz konusu ödeneğin söz konusu vatandaşları muhtaç durumdan kurtaracağını belirtti. Vatandaşlık ödeneği ile hükümet ayrıca bir Ocak itibariyle beş milyon vatandaşı ilgilendiren Hartz vier yardımını yürürlükten kaldırmış olacak. Yani Hartz vier'den kurtuluyoruz. Yeşiller Partisi'nden Beate Müller-Gemmeke ise bununla ilgili Hartz vier yardımının sonunda açacak olmamız güzel ifadelerini kullandı. Hubertus Heil, Hartz vier yardımının başlangıç dönemiyle alakalı konuşurken o dönemde Almanya'da kitlesel işsizlik söz konusuydu. Bugün Almanya'da kalifiye eleman azlığı var dedi. Uzun süredir işsiz olan vatandaşların bugüne kadar sadece vasıfsız işlerle ayakta durduğunu, daha sonra da çok defa tekrardan işsizliğe adım attığını belirtti. Heil ayrıca bu insanlara meslek eğitimini telafi etme fırsatı sunmak istiyoruz diye de sözlerini sürdürdü. Almanya'da iki bin yirmi üç yılında yürürlüğe girecek vatandaşlık ödeneği noktasında işsizlere çalışanların neredeyse aynı kazanca sahip olması son olarak büyük tartışmalara yol açmıştı. Demin bahsettim. Almanya Zanaatkar Odaları Birliği İ H K yani Başkanı Hans-Peter Wolfsfeyer yeni konseptin düşük gelirler için tokat niteliğinde olduğunu belirtmiş. Birçok kişi kendisine şu soruyu soruyor. Vatandaşlık ödeneği alan kişi benimle neredeyse aynı miktarı kazanacaksa ben neden sabah yedide işbaşı yapayım ifadelerini kullanmıştı. Yani buna tepkiler var ama bu bir Ocak'tan itibaren yürürlüğe giriyor. Bu arada e, yine bizi yakından ilgilendiren Almanya'daki bir gelişme. Almanya'da toplu taşımada on dokuz, kırk dokuz euroluk bilet uygulaması geliyor.
Almanya'da hükümet toplu taşımada dokuz euroluk bilet uygulaması sonrası yeni kırk dokuz euroluk bilet uygulamasını yürürlüğe koymaya hazırlanıyor. Hayırlı olsun. Almanya'da hükümet toplu taşıma, e, taşımada dokuz euroluk bilet uygulaması sonrası yeni kırk dokuz euroluk bilet uygulamasını yürürlüğe koymaya hazırlanıyor. Yeni uygulamaya göre biletler dijital ortamdan satın alınabilecek. Yeni uygulamaya göre e, söz konusu uygulamanın ülke genelinde geçerli olması için en hızlı şekilde yürürlüğe girmesi bekleniyor. Kesin bir tarih ise henüz netleşmiş değil ama yakında o da yürürlüğe girecek. Ulaştırma Bakanları Konferansı'na başkanlık eden Maike Schäfer konuyla ilgili yaptığı açıklamada yeni indirimli bilet fiyatının kırk dokuz euro olmasının kararlaştırıldığını söyledi. Uygulama için iki bin yirmi üç yılı itibariyle yıllık bir buçuk milyon euro bütçe ayrıldığını da kaydetti. Eyaletlerin bu bütçeyi aynı oranda finanse edeceği bilgisini paylaştı. İki senenin ardından bu modelin tekrardan değerlendireceğini de sözlerine ekledi. Yani iki sene bu geçerli olacak. Ulaştırma Bakanı Volker Wissing de bu kararı memnuniyetle karşılarken söz konusu bilet en hızlı şekilde yürürlüğe girmeli diye kaydetti. Toplu taşımayı daha modern hale getirmek istediklerini de belirten Wissing, uygulamanın tamamen dijital olarak sunulacağının altını da çizdi. Biletin ayrıca abonelik sistemiyle satışa sunulacağını da ifade eden Wissing, abonelik otomatik olarak uzayacak fakat aylık iptal edilebilir olacak bilgisini aktardı. Almanya'da hükümet enerji fiyatlarındaki artış ve hayat pahalılığına karşı vatandaşları rahatlatmak için planladığı ekonomik destek programı kapsamında Haziran ayında dokuz euroluk bilet uygulamasını yürürlüğe koymuştu. Ucuz bilet kampanyası halk yoğun ilgi göstermiş, üç aylık dilimde elli milyona aşkın bilet satılmıştı. Bunlar e, bizi ilgilendiren önemli gelişmeler. Şimdi emlak vergisiyle ilgili kısa bir bilgi vereceğim. Evi olanlar, emlak olanlarla ilgili. Almanya'da yeni emlak vergisi Grundsteuererklärung değerlendirilmesi kapsamında yaklaşık otuz altı milyon gayrimenkulün yıllık vergi oranlarının yeniden değerlendirilmesi için tüm emlak sahiplerinin önemli varsa ev, eviniz, e, gayrimenkulünüz otuz bir Ekim iki bin yirmi ikiye kadar beyannamelerini maliyeye göndermesi gerekiyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ilk kez istenen beyanname sonucu oluşacak yeni vergilendirme miktarı bir Ocak iki bin yirmi beşten itibaren uygulanmaya başlayacak. bir Temmuz iki bin yirmi ile otuz bir Ekim iki bin yirmi iki. Almanya'da yeni emlak vergisi değerlendirmesi kapsamında otuz altı milyon gayrimenkulün yıllık vergi oranı yeniden değerlendirilmesi için tüm emlak sahiplerinin otuz bir Ekim önemli bir rak-, şey tarih iki bin yirmi ikiye kadar beyannamelerini maliyeye göndermesi gerekiyor sevgili izleyiciler, sevgili takipçiler. Uzun zamandan beri sizlere bu tür canlı yayınlar yapmadım. Yoğunluktan dolayı her gün ana haberler, programlar, spor programı, hukuk masası programı, Avrupa masası programı. Ama elimden geldiği kadarıyla güncel gelişmelerle sizlerle birlikte olacağım. Bu arada Türk Hava Yolları'na biraz sistem edeceğim. Biliyorsunuz Corendon diye bir özel bir şirket var. Hollanda merkezli. Bu Corendon Avrupa'da yaşayan elli yaşın üzerindeki vatandaşlarımıza yüzde yirmi bir indirim yaparak bir kampanya başlattı. Yani yüzde yirmi indirim yapacak bilet fiyatlarında elli yaşın üzerindekiler, yani birinci ve ikinci nesil insanlar için. Bunu yıllardan beri Türk Hava Yolları'na söyleyip duruyoruz. Diyoruz ki burada birinci ve ikinci nesil var. Yani Türk Hava Yolları'na Türk Hava Yolları yapan bizleriz. Neden Türk Hava Yolları böyle bir uygulama yapmaz? Bunu söyledik söyledik. Bizi Türk Hava Yolları duymamış. Corendon duymuş. Sağ olsun var olsun özel bir şirket ama birinci ve ikinci kuşağa önemli bir kampanya başlatmış. Yani tebrik ediyoruz Corendon'u, yetkilileri, sahiplerini, yönetim kurulunu. Yani birinci ve ikinci kuşağa ahde vefa hiç o zaman bunlar yeni bir şirket. Daha biz Avrupa'ya geldikten sonra biliyorsunuz Milli Hava Yolumuz Türk Hava Yolları ile uçuyoruz ve Türk Hava Yolları kar yapıyor ve bizim sayemiz, sayemizde bunlar. Yani potansiyel bir on milyon burada müşterisi var. Şimdi bu haberi verdim ana haberlerde. Ertesinde dedim ki darısı Türk Hava Yolları'nın başına inşallah örnek alırlar dedik. Türk Hava Yolları da bir açıklama yaptı. Yeni kampanya başlatmışlar. Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımıza değil, Balkanlardaki ülkelere, işte e, Gürcistan'a, şuraya buraya işte yüz dokuz euro dolardan başlayan fiyat, e, fiyat kampanyaları ile efendim insanlara çağrı yapıyorlar. Ya burada sizin sekiz on milyonluk insanınız var ve bu birinci ve ikinci kuşağa ahde vefa olsun, onların gönüllerini alın, efendim gönüllerine taht kurun diye yıllardan beri size bu konuda çağrı yapıyoruz. Hala hiç alakası olmayan, bizi hiç ilgilendirmeyen bu yerlerden kampanyalar başlatıyorsunuz. Ne diyelim, helal olsun, Corendon'u da tebrik ediyorum. Ee, durum bundan ibaret efendim ama gelişmeleri, olayları sizlerle hemen hemen her gün paylaşacağım. Canlı yayınlarım devam edecek. Lütfen abone olun. Aboneliklerinizi başkalarına da tavsiye edin. Yani kanalımız biraz daha gelişsin. Ben biraz daha sizlere bu konuyla ilgili bilgiler vereyim. Zaten günlük ana haberlerde veriyorum. E, doğru resmi bilgiler, kurumsal bilgiler bunlar. Yani bize bu konuda güvenebilirsiniz. Bana şahsen bu konuda güvenebilirsiniz. Otomatik bilgi yükü paylaşımı, gayrimenkullerle alakalı, borçlanarak emeklilikle alakalı, efendim e, yoklama belgesiyle alakalı tüm bilgileri ben sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Gelişmeler oldukça sizlere bunları aktaracağım. Haberi doğru kaynağından alırsanız sıkıntı çekmezsiniz ama yanlış yerlerden, burada olmayan insanlardan, burada yaşayan insanlar olmayan, burada yaşamayan insanlardan bilgi almaya çalışırsanız ki onlar burada, burayı bilmezler, tanımazlar. Onlar sadece medyada çıkan bazı şeyleri toparlayıp sizinle paylaşıyorlar. O yüzden de bilgiyi doğru kaynaktan alırsanız yanlış yapmazsınız, yanlışa düşmezsiniz, hata olmaz. E, diyoruz ki doğru insanları doğru mecralarda takip ederseniz bir nebze de olsa sorunlarınıza çare, çözüm bulmuş olunur efendim. Hepinizi seviyorum. Ee, Bu tür yayınlar, canlı yayınlar devam edecek ama e, abone olmak konusunda parayla değil abonelikler. Yani ücretsiz abone oluyorsunuz. İstemezseniz, beğenmezseniz de çıkarsınız. Öyle de bir durum söz konusu yani. Ama aboneliklerimizi e, bekliyorum. Abone olmanızı bekliyorum. Tavsiyenizi de bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Benden istediğiniz önemli